Günaydın. Hayırlı sabahlarınız olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize inşallah. Gönlünüze mutluluk, huzurlar dolsun kurban olduğum Rabbim. Kızlar, ben Azad'ı okula yolladım. Azad'ımı yolcu ettim yani. Yukarı çıktım. Makinayı falan bulaşıklarını boşalttım. Oraları topladım. Aha yağmur yağıyor. Ana bugün de bahçeye gidemeyeceğim. Kız hiç bahçeye gidemiyorum anam. Hava bozuldu. 2-3 günde zaten gezdik. Şimdi de hava bozuk. Aha yağmur damladı üstüme vallahi. İşte dedim bir çay demleyeyim. Kendime bir çay içeyim. Ondan sonra şey çıkarttım. Biraz kanat vardı buzlukta. Onları çıkardım. Kız fırın mırın da yok. Ocakta biliyorsunuz 2 tane zirç kadar. Doğru dürüst yemek de yapamıyorum. Hani kolay şeyler ancak böyle bir ocakta pişebilecek şeyleri hazırlamaya çalışıyorum. Tipli şey getirdim ama çok eziyet oluyor. Vallahi oradan onu al, oradan onu al. Aha çayıma bakayım bir. Şöyle 2 tane küçük ocak var. Ama aşırı derecede yavaş yanıyorlar. Böyle yani ne diyeyim size, bir saat sürüyor bir şeyin ısınması, bir tencerenin ısınması. Ay, şu reçeli aldıydım geçen. Dedim kendime onunla çayla yiyeyim. Şöyle biraz tabağa koydum. Öyle var ya eskisi gibi inanın kızlar. Hiç canım bir şey istemiyor. Sabahları var ya zar zor bir iki dilim ya da bir dilim siyah ekmek yiyorum ya böyle reçel yiyorum. Az bir şey tereyağıyla. Öyle eski Narin yok. Öyle melemenler yapıp da salatalar yapıp da ekmeğini böyle bandırıyor. Hiç canım istemiyor. Vallahi niye böyle oldum kız? <laughs> Şimdi bazen de kendime üzülüyorum. Şimdi kendimi gösteremiyorum da. Bazen de kendime üzülüyorum diyorum. Ay yazık kadın hiçbir şey yiyemiyor. Herhalde korselerden mi? Ameliyatlardan dolayı mı? Hani içinde kaslarınızı da onarıyor ya. Onlar sıkılıyor böyle korse şeklinde. Yani kim doktor ne yaptıysa çok iyi yapmış da. İşte diyorum ya kız canım bulgur mulgur bile çekmiyor. Çok tuhaf bir duygu ya, bilmiyorum. Sanki hiç canım bir şey çekmese sanki boş yaşıyormuşsun gibi geliyor. Azad'ın oyuncakları. Neyse ben bir çayımı içeyim de ondan sonra yine görüşürüz. Hadi bakalım Can da gelsin, biraz dışarı çıkacağız. Onu da artık arabada konuşur anlatırım size. Şöyle <laughs> hemen yazmamı örttüm geldim. Aşağı ineceğim Azad'ı almaya. Ay şu ev yeri aradı ya. Valla morallerim şu an yine 0 0 0 oldu. Geçen beni aradı adam. Dedi ki hem kapıları hem de yerler limite giriyor. Yapacağız dedi. Bugün de aramış beni.
Evin yeri. Limit sadece kapılara yetiyor diyor. Ev yeri kendiniz yapmanız lazım. Hani zaten öbürünü de kendimiz yaptırıyoruz. Parayı biz ödeyeceğiz ev kirasından. 110 euro. Şimdi ev kiramız yükselecek kapıları taktılar diye. Ama parkelere para kalmamış. Onu da artık kendimiz yapacağız. Can gelsin, o beğendiğim parke vardı zaten. Onları kendimiz alırız. Arkadaşımın oğlu falan dediydim yapıyorlar parkeler. Aslında bir yandan da bizim için daha da iyi oldu. Yoksa bir düşünsen daha çok pahalıya gelecekti onlar yapsaydı. Artık kendimiz onları bir şekilde yapacağız. Vallahi yeniden gidip parkelere bakacağım işte. Usta gelsin ölçsün. Bir baksın tam ne lazım. Bize bir liste çıkartsın. Çünkü sadece kuru parke almayla olmuyor. Onların altına serilen halı var. Ondan sonra ne bileyim işte böyle kenarlarına çaktıkları laisteler falan var. Ay bu iş bitmez. Daha haftaya bana kapıların listesi gelecek. Onu imzalayacağım, onaylayacağım. Ondan sonra kapılar sipariş edilecek. Yani anlayacağınız bilmiyorum artık daha kaç ay sürer. Vallahi kız ne olacak bu böyle? Hiçbir şey yapmıyorlar evde. Yavaş tin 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 iş yapıyorlar. Dün öyle bir canlan ayaküstü dedik bir bakalım hani bir şey yapmışlar mı? Vallahi her şey aynı olduğu gibi duruyor. Yani bizim bina dairelere tabii daha hiç girmemişler. Yan dairelerde de bir şey yok. Dediğim gibi o beyaz üstten bir boyayı yapmışlar. Ama ne yapayım işte saat dolduruyorlar. Kız yavaş yavaş çalışıyorlar. İşte o yaptığım listeleri falan da daha sigortacı cevap göndermedi. O da Allah bilir kaç ay sürer artık. Öyle. Ama kadın tatilden gelsin. Kadını ararım ben. Şu an tatilde. Bu hafta da tatilde. İşte ayın birinden sonra yine geliyor. O zaman geri ararım sigortacıyı, derim hani listeyi falan aldınız mı? Ne olacak şimdi, neler olacak diye yeniden soruştururum artık. Kendime bir kahve yaptım da kahve için bari aklım başıma <laughs> gelsin. Şimdi yani full stres bizi bekliyor. Yerler seçilecek. Ay ay vallahi yoruldum ya. Kızlar aşırı derecede zor. Gerçekten zor. Yani yama gibisiniz. Hiçbir yere sığmıyorsunuz. Yazıyorlar ki o evde kalın ordinasyonda. Ordinasyon daha güzel. Ordinasyon güzel ama işte ev olmuyor canım benim. Maalesef kalamıyoruz burada. Belediyeye dedim ki burayı eve çevir dedim. Ev yapsın dedim. Ev yapın içinde oturalım. Yok diyorlar, ev olmuyor. Mecbur burası doktor yeri olarak kalacakmış. Hadi bakalım kızlar. Sonra yine görüşürüz Allah'ın izniyle. Kızlar. Nefes nefese kaldık. Azad'ın sepeti. Bu 2-3 ayda bir sıra bize geliyor. Dur Azat ablalara bir şey anlat.
Bu?
Evet, alışveriş yapacağız, baba gelsin. Nefesim gitti.
Anne, ben okulda bütün yemeklerimi.
Aferin, sen yersin Yogi. O ne, tırnağın mı sökülmüş yine?
Hayır.
Ne oldu ya?
Masa açarken söküldü.
İşte şöyle sepet veriyor okulda öğretmenler, sağlıklı beslenme. Her hafta bir aile götürüyor. Bakalım bizim listede ne var, bunları alacağız.
Ya bunlar benim.
Ya bu kağıtta yazılı olanları alacağız ya da bunları alacağız. He.
Anne, ama bunlar bahçe için değil.
Bakalım. Frischkäse, Sauerrahmkäse. Ha, eine, zwei Gurken, Paprika, Tomaten. Yok, salamıyı almıyoruz. Şunu alalım.
O ne? Neyin o?
Yanına da ekstra başka bir şey de alırız. Müslili. Hadi bakalım. Can gelsin de gidelim Spar'dan alıp gelelim.
Niye?
İşte eşyaları sepete de koyalım. Sabah sen okula götüreceğim. Bu arada benim tencerelerim gelmiş kızlar. Dur açıp bakalım hemen. Evet kızlar. Bu seferki tencerelerimi WMF'den aldım. Biliyorsunuz bu da Avusturya'da, yani burada yurt dışında çok güzel bir marka ve gerçekten güzeller. O derecede o pahalı tencereleri almak istemiyorum. O ATMS midir, AMS midir, ne zıkkımsa işte. Bunlar çok hoşuma gitti. Size tek tek göstereceğim ama Kadir Azat kırmazsa göstereceğim. Ay nasıl güzel kalınlar. Azat bu sana hiç göre değil. Bunlar tencere. Kızlar durmuyor, ben bu Kadir'in pirincini üstüne vereyim gelim, size hepsini açacağım, göstereceğim. Acayip güzeller. Şöyle bir set aldım. İndirimdeydi. 500 Euro'dan 260 Euro'ya mı ne aldım kızlar setini? Otto'dan yine o gün bana Gutschein geldi %30%. Ondan sonra hemen tencere <laughs> aldım. Bir de indüksiyon. Artık benim yeni ocağım indüksiyon ya. Mecbur bu indüksiyonları kullanmam lazım gayri. Tamam, diğer tencerelerim de oluyor da. Tencere yoktu ki zaten, hepsi berbat olmuştu. Vallahi o en pahalı tencereleri bir kere hata yaptım, aldım. Bir daha da almam. Tamam 10 senedir kullanıyorum ama haşatları çıktı gerçekten. Hiç de güzel, kötü oluyorlar.
Tuvalet, tuvalet, tuvalet.
Yani onlar da kötü oluyor. Bir de siz tek başınıza kullanmıyorsunuz. Evdeki çoluk çocuk herkes içinde yemek yapıyor. O yüzden o kadar pahalıya gerek yok. Hani yalnızsan okey diyeceğim. Tertemiz kendin kullanın, indirirsin. Neredeyse Azat bile kalkıp yemek pişirecek. Yani o derece bizim evimizde.
Anne.
O yüzden o kadar pahalıya gerek yok.
Biliyor musun?
Hey! Kızlar şimdi tencereleri çıkaralım bir. Bakalım, ondan sonra geri yerine koyalım. Bakın şu kapakların kalitesine, güzelliğine. Buraları da şeyli silikon. Kapağını tüm kapatıyorsunuz ve buralardan buhar çıktığı için daha sağlıklı, daha güzel yemekler yapıyormuş. Öyle yazıyor ve yorumlarda okudum. Herkes çok memnun. İnşallah ben de memnun kalırım. Ki kalacağım gibi, bakar mısınız?
Acayip ağır ve güzel tencere. Yani tencere zaten ağırlığından belli eder. Güzel çelik yani. Bu WMF'ler de dediğim gibi güzel. Bu kapak bunun mu acaba? Aynen. Bakın böyle süzüyorum. Koya hani şurada direkt süzme şeysi var. Kapağın. Ana ama çok güzeller de. Hep dokunduğunda da iz kalıyor, leke yapıyor. Makineye de giriyormuş kızlar. Hiçbir sıkıntı yok. Şu bir tane de şöyle küçük tavası. Vallahi acayip güzeller. Keşke iki set mi alsaydım indirimdeyken aynı fiyata gelirdi. Ama yeter. Birkaç tane de o büyükle evdekilerim var. O HVG'nin. Onları da pek şey etmiyorum ama. Ay vallahi çok güzellermiş kızlar. Acaba bunun kapağı var mı? Vallahi kapattım ama. Kapattık ama bakalım. Tencereler çok güzel. Allah inşallah güle güle kullanırız. Huzur içinde yemek yaparız içinde inşallah, kurban oldum Rabbim. Sağ salim evimize geçeydik. Tabii hepsi makineye girecek, temizlenecek. Ama şimdi yapmıyorum. Onu oraya geçince hepsini makineden yıkar yıkar yerleştiririz. Bakın şöyle şey yapıyor işte. Heh. Kaç parça? 2, 4. Başka var mı? Bir tane daha var. Ha, bu kapak hem buna hem buna oluyor. Bu bunun kapağıymış aslında. Şöyleler. Yeter mi ki böyle az? Yani hiç tencerem olmasaydı tabii ki bu böyle bir set yetmezdi kızlar. Bakın ne kadar güzeller. Ama evde de birkaç tenceremde olduğu için yeter. Valla belli olmaz, bir pişirim içinde yemeklere bir bakalım. Ondan sonra belki ileride bir set daha alırım. Çünkü biliyorsunuz gerçekten çok lazım oluyor tencereler. Hele ki misafir gelince çok çok lazım oluyor. Şu büyük boy da bu kadar. Böyle. 5 litrelik en büyüğü. En küçüğü de 1,5 litre. Bu da zaten Kadir'in tavasıdır. Her şeyi burada yapıyor. Pirincini, makarnasını. <laughs> Şöyle işte dedim size göstereyim. Ama çok beğendim. Vallahi çok beğendim. Kalitesi de çok güzelmiş. Güle güle kullan Narin Hanım. İçinde güzel güzel yemekler yap da yesinler ev halkı. Hadi bakalım geri paketleyelim. Evet kızlar, yavaş yavaş yemeğimizi hazırlamaya başlayalım. Dedim ki şöyle tavuk kanat vardı, onları çıkardım. Şöyle biraz karışık, hani Silex'te ya da fırında yapıyoruz ya, ah fırın. <laughs> Derdim kabardı yine. Dedim bari şu tavada yapayım, tencerede. Kapağını kapatayım pişsin, ne yapayım? Hani tabii ki de fırında falan pişirmek ya da Silex'te çok lezzetli oluyordu ama yok. Ben şimdi sizi nereye indireceğim? İstiyorum ki beni izleyin de yemek yaparken.
Acaba böyle nasıl indireceğim ki? Kızlar bari kamerayı şuraya indirdim de. Zaten her şeyimi yıkayıp hazırladıydım. Şuraya alayım şeydim. Kız videoda Azat. Valla şimdi diyeceksiniz ya. İnanın var ya hiç duymadım, hiç görmedim de. Evde tabii ki de öyle konuşulmuyor. Hani yazmışsınız evde ne görse onu. Bazen böyle videolar izliyorlar, oyun videoları izliyorlar. Ve oyun videoların içerisinde de böyle duyuyorsunuz. Hep pis konuşuyorlar, küfürlü konuşuyorlar. Çocuklar da ister istemez o tür şeyleri duyup söyleyebiliyorlar. Bu istediğiniz kadar sizin elinizde olmasın. Vallahi en kibar çocukta bile o tür lafları duyuyoruz. Hele ki o gün kermese gittim. Çocuklarda görmediğim, duymadığım şey kalmadı o gün. Hatta demiştim bile aşırı derecede kavga, şiddet de vardı. Kusura bakmayın yani çok özür dilerim ama ben bile fark etmedim. Yemin ederim editlerken düzen göster diyorsunuz ama hani çocuk hani ağzından çıktı tabii ki de öyle laflar etme. Eğer duyduğum zaman Azad'ın ağzında ya da yanlış bir şey söylediği zaman tabii ki de kızıyoruz, onu düzgün konuşmaya teşvik ediyoruz ama dediğim gibi istediğiniz kadar düzgün eğitin çocuklarınızı, ne yaparsanız yapın, illa dışarıdan da videolardan da işte bir şey bir yerlerden kapıyorlar kızlar. Yani çocuklar hemen her kelimeyi duyup öğreniyorlar. Hani Almanca'da olsun, Türkçe'de olsun kötü bir şey bu, hiç şeysi olmayan bir şey ve en nefret ettiğim şey çocukların ağzında küfür olması. İnanın var ya o an ben izledim ve kendim bile şok oldum. Çünkü Azat hiç evde o tür lafları kullanmıyor. Ama onu nasıl söylemiş, nereden aklına gelmiş hiç fark etmedim inanın bak. Yoksa hani niye ben kendi kendime sizin elinize vereyim de rezil edeyim? Ya da olduğu gibi bazen hiçbir şeyleri kesmiyorum, olduğu gibi size gösteriyorum. Hani sonuçta insanız, hiç kimse, herkesin ağzında her şey her an çıkabiliyor. Ama büyük bir yanlış çocukların o şekilde konuşması ve buna tabii ki yanlış kızlar, hani öyle bir şeyin savunması olamaz. Yanlış. Biz de elimizden geldiği kadar düzeltmeye çalışıyoruz çocuklarımızı. Ya da böyle bir toplu düğün yerlerine gidin. Çocukların ağzındaki laflara şoklara girersiniz. Yani hiç bile büyüklerin ağzından bile duymadığınız kelimeleri onların ağzından duyabiliyorsunuz. Bunun sebebi de o internet işte. Azat ne kadar da az girse siz kendiniz de görüyorsunuz ya da gerçekten o kadar bir şey bağımlısı değil yani tablet ya da internet bağımlısı değil. O daha çok böyle gezmeyi, eğlenmeyi seviyor. Ama o oyunlarda gördüğü de demek ki ona yetmiş yani. Acayip kötü oldum gerçekten, yorumları okuyunca şok oldum. Ama dışarıdaki hayatta çocuklar var ya inanın çok farklı oluyor diyorum ya, kendiniz bile şaşırıyorsunuz bazen çocuklarınızın kullandığı kelimeleri, konuştuğu kelimeleri.
Etraf, çevre, bizler de öyle değil miyiz? Hani bizler de bir ortama girdik mi bazen ağzımız bozulabiliyor, kötü konuşabiliyoruz. Sonuçta dediğim gibi bizler insanız yani. Ama öyle söylemesi de gerçekten şaşırdım yani Şinekke'ye. Ne bileyim kız, Şinekke de mübarek gelmiş oraya yapışmış. İşte ah ah bir de vallahi diyeceğim bir de o can o şeyle ama kapatamıyorsun ki YouTube'da görünüyor işte, öyle oyunları izliyorlar. Böyle oyun oynuyorlar ya büyükler falan. Acayip pis konuşuyor oyun oynayanlar falan. Onları izliyorlar. Birkaç kere denk geldim vallahi. Ondan sonra elinden aldım ama kapacağını kapmış zaten artık. Aa, bir daha bir daha o ağzından o tür kelime ben gerçek ilk defa duydum. Çünkü normalde öyle konuşsa derim. Azad'ın ağzı küfüre alışmış falan, yani ben çekinmem, sizden de gizlemem. Bunu açık açık da dile getiririm yani, söylerim. Ama bundan sonra dikkat edeceğim, bir bakacağım hani bir daha öyle kelimeler kullanacak mı? Normalde hiç öyle kelimeler konuşmaz, etmez. Hani evin içinde de öyle kimse küfürlü konuşmaz desem ki evet bizden duyuyor çocuk. Bunu da dürüstçe itiraf ederim. Tamam hani böyle manyak, salak, öküz söyleniyor. Bu tür kelimeler kullanılıyor. Konuşuluyor. Özür dilerim ama konuşuluyor. Bunları inkar edemeyiz. Yani konuşuluyor evin içinde. Ben kendimle şahsen kendimden söyleyeyim yani. Bu tür laflar konuşuluyor ama Azad'ın ağzından hiç duymadım. Gerçek duymadım. Yineden çok çok özür diliyorum. Bir daha inşallah olmayacak. Kötü. Vallahi üzüldüm şu an yani. Eğer o kelimeyi dediyse aşırı derecede üzüldüm. Çünkü ben öbür şeklini anladım. Neyse bir yemeğe de her şey karışık doğradım kızlar buraya. Konumuz Azat oldu. Ah Azat ah. Neleri duyup neler öğreniyorlar vallahi. Dersiniz var ya bu çocuklar bir büyülmüş bir küçülmüş. Şimdiki zamani çocuklara baş etmek imkansız. Gerçekten imkansız. Yani hemen ailelere bağlamayın. Evin içinde işte böyle konuşuyorlar da böyle yapıyorlar diye. Çocuklar evin içinde konuşmasanız da dışarıdan bir kere bile bir yere gidip gelmesinden bile duyduklarını, gördüklerini yapıyorlar maalesef. Hani biz ne kadar siz evinizde eğitim verseniz, ne kadar çocuklarınıza özel her şeyi öğretip gösterseniz de illaki bir yerden hoşunuza gitmeyen şeyleri duyup yapıyorlar. Onları da inşallah akılları erdikçe yapmayacaklardır. Henüz küçükler. İşte bizler de onlara elimizden geldiğince doğruyu anlatıp söylememiz lazım kızlar. Gerçekten üzüldüm ya vallahi. Ay Azat sen nasıl öyle konuştun?
Vallahi daha yeni gördüm ve videoyu izledim ama yine diyeceğim de şimdi diyeceğim <laughs> bana farklı şekil geldi. Vallahi hangisini söyledi ben de bilmiyorum. İşte o mu o mu dedi, onu mu dedi. Bir şey değil. Vallahi bir anne olarak çok üzüldüm. Hiç diyorum ya, o güne kadar hiç duymadım Azad'ımın öyle bir kelime kullandığını. Çünkü Azat çok dikkatli konuşan, her şey neredeyse hani bilinçli konuşup cevap veren biri. O da nasıl olduysa demek yazık çocuğun aklına geldi. Şinekkeyi görünce bir değişik oldu. Neyse biraz salça katacağım az bir şey suyla. Ve sevdiğim bütün baharatları ekleyeceğim. Karıştıracağım. Ondan sonra ocağa indireyim. Yavaş yavaş pişsin. Yanına da biraz pirinç yaparım kızlar. Beyaz pirinç. Ya da yapmam mı, salata mı yaparım? Bir bilmiyorum, bir çocuklara sorayım hani ne istiyorlar. Ona göre onlara hazırlarım. Azat da uyudu, öğlen uykusuna girdi, gelsin. Bilmiyorum, uyanmazsa Can'ı yalnız markete gönderirim. Listeyi de ona veririm, o alır gelir. Uyanırsa da beraber gider geliriz. Hadi bakalım bir yemeği üstüne vereyim kızlar. Kızlar tüm baharatlarını ekledim. Kekik, dereotu, karabiber, pul biber, tuz, kimyon. İşte ondan sonra biraz da salçalı su yaptım şöyle az bir şey. Hani patates içinde olduğu için biraz su katıyorum. Ondan sonra karıştırayım güzelce. Sonra bir daha karıştırmayacağım. Kaynamaya başlarsa altını kısacağım. Ondan sonra yavaş yavaş pişsin. Hadi bakalım.
Şey var ya, iki.
Kızlar hemen eşyamı bitti.
Evet, yine ben yine yollarda.
<laughs> Hepsini
Saat 4'te kalktım, yine şimdi yollardayım.
Aynen işte Azat uyuyor. Simiş geldi kurstan. O da gitti yanına uzandı. Dedim sen de git biraz uyu. Ben hemen gideyim alayım gelim ADK'e girelim hemen. Bir de iki tane posta vardı, onları geri vereyim. Biraz bir şeyler alayım işte, yarın sabah okula götüreceklermiş sağlıklı beslenmeyi çantası.
Yalnız şey
Bir de sepeti vermiş kadın, onu içine koyup götürüyor işte.
yerli malı, yurdun malı, herkes bundan <laughs> yararlanmalı.
<laughs> Öyle işte kızlar hadi.
Biz de yapardık yerli malı.
He.
Vay be.
Sonra sen bir daha ne zaman boşsun, gidip parkelere bir şey etmemiz lazım, bakmamız.
Kaç tane gider oraya?
Ya işte bugün usta gelecek, bakacak, ölçecek, tam bize ne lazım, bize liste yazacak. Biz ona göre gidip alışveriş yapacağız.
Hmm.
O da gelip yapar.
Aynen.
Aynen öyle yaparız mecburen. Hadi bakalım. Evet kızlar şöyle hemen bir Azad'ın alışverişini yapayım. Sonra da evde size aldıklarımı gösteririm. Şimdi müsli yazıyordu ama hangisini alayım ki acaba?
Ama hangisi müsli?
Fark etmez hangisini alırsak diyor.
Şunu alayım mı?
O küçük ha, o meyveli güzel.
Şu iyi. Hı, şu güzel bak. Hem büyük.
Aynen.
32 fruit. İki tane, 32 tane şey var.
Karışık. He.
Meyve şey var.
Aynen. Şu nasıl? Bu da değişik.
Şu iyi şu.
Onu mu alalım?
He.
Aynen. Hem kalırsa şey olur.
Kilo o bir de. Kalırsa orada kalsın.
He, kalırsa orada yerler bunu.
Kendine tutturdu. Onun mutfaklar var ya orada koyuyorlar.
Aynen. Hadi bak.
Yeter mi bu?
Yeter ona.
Hı.
Onu al, sonra başka şeyler alacağız. Yoğurt falan alacağız.
Hadi bakalım.
Hazreti billahi.
Ha şunlar ne?
He?
He bunlar Kellogg's he.
Ne? Billahi.
Vallahi he.
Başka?
Başka dur listeye bakmam lazım.
Kellogg's alacağız mı?
Listeye. Eve geldik. Bunlar Azad'ın alışverişleri. Bizimkiler de torbalardalar. Onları göstermeyeyim. <laughs> Şöyle sağlıklı beslenme oluyor her hafta günde bir kere, haftada bir defa. Şöyle 3 tane büyük kutu yoğurt istemişler. 1 kiloluk bunlar kız. Acaba büyük fazla mı aldım? Aman yesinler. De 2 gün yesinler ne olacak? Bir sürü 20 çocuklar. Her birine birer böyle kase dolu yoğurt yapacaklar. Meyveli yoğurt yiyecekler herhalde. Çeşit meyveler aldık işte üzüm, muz, elma, ondan sonra şeftali, şöyle fındıklardan aldık. Biraz böyle bir paket çerez. Valla 2 gün yoğurt yesinler. Ne yapayım Lecan, değil mi?
Aman hoş olsun, ne yapalım, çoksa çok bir şey olmaz.
Aynen.
Ha onlar şu grosse hani şeylere yoğurt olsun biz kovayla.
Groze o hani büyük aynen onlardan istedi. Ama şu sade yoğurdun birini eve bırakabilirim. Evde hiç yoğurt yok.
Bence aynen. Şimdi şöyle bir şey yap. Ha şu sadeli bunu bırak.
İki. Bir tanesini bırakalım.
He şu iki büyük, üç tane meyveli gitsin.
Sonradan okudum kızlar hani böyle yoğurtların şu büyük paketleri var ya 500 gramlık.
Önemli değil. Ha onlardan mı yazılıyormuş?
Onlardan <laughs> yazmış.
Tamam sen şunu bırak. Hatta şu meyveli...
Yo meyveleri hepsini götür. Bir tane düz yoğurt bırakalım.
He şu natür kalsın bir he gerisini göndeririz.
He, öbürlerini götüreyim çocuklar yesin.
Onlar da çok olur da önemli değil.
Şimdi naturu yemezler ama meyvelileri yerler. Hadi bakalım.
Natürü de aslında bir tane yeter.
Yo iki tane iyi onlara, iki tane güzel.
O zaman şu billayı al.
He. Hadi bakalım şunları sepete koyayım.
Şunlar da kalsın. Biz yemeyiz ki bunları.
Yoğurtları da buzdolabına koyayım.
Ağzını çıkın.
Sabah koyarım yoğurtları can.
He. Bunlar.
Şeyler dur bunları altına koy.
Şunu da koy şeftali, kuru yemişi. Ya sen bunları nasıl indireceksin sabah?
İndireceğim mecbur bir şekilde sabah kimse yok ki.
Billahi.
Kendim indireceğim.
Ne kız ağzına çıkmış.
Düzgün koy da ezilmesin.
E sen ezdin.
Ben mi ezeyim? Ha, şu muzu da buraya koy.
Hı.
Yoğurtları da sabah ayrı bir poşete koyarım. Ya da sonra buraya dizerim. Sepet baya büyük.
Oha nasıl ağır.
Ay ağır.
Sen nasıl o kadar yoğurdu götüreceksin?
Nasıl götüreceğim ki?
Poşete koy diyeceğim de.
Aynı taşıyacağım sonuçta.
Sabah indireyim diyeceğim de sabah da yerler sabah dışarıda.
Yo dışarıda kötü olur. Sen çok erken gidiyorsun.
Ben 4'te gidiyorum orada.
Yani biz T8'e doğru iniyoruz.
2-4 saat bekleyecek eş.
Aa ama o saate sabah karşı Kadir yok. Kadir de 10.30'da gelecek. Neyse ben indiririm ya bir şekilde. Hadi kızlar. Şunları bir kaldırayım hemen. Kızlar. Yemeğimiz de pişti böyle güzelce ne. Vallahi yanına pirinç pirinç de yapmadım. İstemedi kimse. Böyle sade salatayla yiyeceklermiş. Vallahi enfes duruyor. Hadi bakalım biraz ben de kendime tabağı alayım. Roka aldım taze. Yanına da roka yerim. Hadi kızlar. Dedim kısa bir yemeğe göstereyim.
Bana da getir ben de hoşuma.
He?
Bana da getir.
Sen de yiyecek misin şimdi?
Yes.
Tamam.
Önce dedi yemiyorum şimdi. Şimdi canı çekti. Hadi bakalım. Kızlar, akşam yemeğimiz hazır. Şimdi benle Can yiyeceğiz. Çocuklar hiçbiri yok. Simiş geldi. <laughs> Yatıyor. Hala uyanmamışlar, eve geldim. Artık onlar da sonra yer. Kadir de geç gelecek. 11'de mi o? 11'de, evet. 11'de doğru evde oluyor. Şöyle roka koydum tabağa. Üzüm, işte turşu, soğan olmazsa olmaz bu yemeğin yanında. Şöylece de güzel. Bu yemeği biraz sulu yaptım tencerede yaptığım için. Böyle güzel olur. Ekmeğini bandırıp bandırıp yerler artık. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Ve sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Yarınki videoda da görüşmek dileğiyle. Bay bay.